Merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Her biri balon gibi şişen, kabarık kabarık, içleri hamur kalmayan, yağ çekmeyen bu tarifi sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bu güzel tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Instagram'ınızdan da takibe alırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi tarife geçiyorum. Yaklaşık 1 kilo un, 10 gram kadar maya, kuru maya, yaş maya hiç fark etmez. Ilık su ile birazcık mayalandırmak istiyorum. İçerisine 2 tatlı kaşığı şeker koyup üzerini bir poşetle kapatıp mayalanmasını bekleyeceğim bir 5 dakika. Şöyle bir köpürsün arkadaşlar. Daha güzel oluyor öyle. Ama zamanım yok diyorsanız hemen yoğurabilirsiniz tabii ki. Sadece bir 5 dakikada zaten hemen bir kabarıyor arkadaşlar. Bakın böyle bir köpürdü hemen. Şimdi arkadaşlar tuzunu katacağım. Tuzu kesinlikle mayayla birleştirmiyorum. Onun üzerine katacağım. Ama öncesinde birazcık ılık su yine ilave ediyorum. Tuzu da unun üzerine bir yemek kaşığı kadar ilave ettim. Şimdi güzel bir şekilde yumuşak bir hamur yoğuracağım arkadaşlar. Öyle çok katı olmayacak. Yumuşak bir hamur olacak. Hamurumuzu yoğurduk. Şimdi mayalanması için üzerine bir buzdolabı poşeti geçirip mayalanmasını bekleyeceğiz. En fazla bir yarım saatimizi alır arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, hamurumuz ele yapışan bir hamur. Çok katı bir hamur değil. Küçük küçük bezeler yapıyorum. Mandalina büyüklüğünde veya mandalinadan birazcık daha küçük olabilir. Şimdi yaptığımız bezeleri arkadaşlar çay tabağı büyüklüğünde şöyle küçük küçük açıp çok inceltmeden çay tabağı kadar hemen açıp hepsini hazırlıyorum. Pişmeye hazır bir hale getireceğim arkadaşlar. En sonuncusunu da yaptıktan sonra üzerini güzel bir şekilde örtüyorum. Yağsını ocağa koyup güzel bir şekilde ısınana kadar hamurlarımız da birazcık dinlenmiş olacak. Biraz kabarmış olacak, biraz mayalanmış olacak arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Şimdi buradan alıp tek tek çok basit bir şekilde hemen hızlı hızlı pişireceğiz arkadaşlar. Kızgın yağımızın içerisine atıyoruz.
Gördüğünüz gibi hemen kabarmaya başladılar bile. Arkadaşlar üzerlerine böyle kaşık yardımı ile yağ serpiştiriyoruz ki daha böyle balon balon olmasının püf noktasından birisi de bu. Böyle üzerlerine yağ serpiştiriyoruz. Kızgın yağı. Bakın nasıl kabarıyorlar arkadaşlar. Tıpkı bir balon gibi gerçekten. Bakın. Altını üstünü güzel bir şekilde kızarttıktan sonra bir süzgeç yardımıyla arkadaşlar alıyoruz. Dikkatli bir şekilde kendimizi yakmadan tek tek alıyoruz arkadaşlar. Diğerlerini de kızartmaya devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bir küçük hatırlatmada daha bulunayım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca açıklamalar kısmına da malzeme listesini yazacağım. Uygun görürseniz oradan da bakarsınız. Bir de arkadaşlar çok merak ediyorum. Acaba beni kimler nerelerden izliyor? Bulunduğunuz memleketi, bulunduğunuz ülkeyi de yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu pişiyle alakalı eğer aklınıza takılan bir sorunuz olursa yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevaplayacağım. Onu da belirteyim. Bütün malzemeleri de açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Gerçekten arkadaşlar şu pişilerin güzelliğini görüyor musunuz? Gerçekten balon gibi oluyorlar. O kadar lezzetli ki tadı da çok lezzetli oluyor. İçi de böyle puf puf, hiç hamur falan olmuyor. İçi bomboş oluyor. İçine ne koyarsanız koyun arkadaşlar, böyle sandviç gibi doldurun içini. O şekilde de çocuklarınız bayılır yani. Benim çocuklarım gerçekten çok seviyor bunu. Haftada bir kere yapıyorum ben böyle. Kesinlikle tavsiye ediyorum size de. Gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz bir tarif. Böyle hızlı hızlı buraları çekiyorum. Bunları da size göstermek istedim. Gerçekten çok güzel kabarıyorlar.
Evet arkadaşlar, kanalımı buraya kadar izlediyseniz tekrardan söylüyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, afiyetle.